Bir projeye MDI form ekleyebilmek için proje bölümünde Add MDI Form komutu ile MDI bir form ekleyebiliriz. MDI formların özelliği kendi üzerlerinde herhangi bir işlem yapılamaz. Sadece menü ve status bar gibi birkaç küçük nesne kullanılabilir. Diğer command buton, text box gibi herhangi bir özellik forma eklenemez. MDI formlar çoklu form desteği sağlayan ana form olarak kullanılabilir. MDI formlar içerisinde kullanılan diğer formlar istenildiği şekilde dizayn edilebilir. Yine alt form olarak ya da STI form şeklinde düzenlenebilir. Burada programımızı çalıştırdığımızda ilk çalışan formumuz MDI formumuza bağımsız olarak çalışmaktadır. Ve bunu da kapatabilmek için ayrıca kapatmamız gerekir. Burada biz hazırladığımız diğer formları MDI form içerisinde çalışabilmesi için MDI Child özelliğini true hale getirmeliyiz. Bu şekilde çalıştırdığımızda artık formumuz MDI form içerisinden dışarı çıkamaz ve MDI formdan bazı özellik bilgileri alabilir. MDI formlar üzerinde çok fazla bir işlem yapamayacağımızı söylemiştik. Pencere özellikleri olarak yine STI formlarda olduğu gibi tüm özellikler bulunmaktadır. Ancak nesneler eklenemez ve üzerinde herhangi bir değişiklik yapılamaz. Ekleyebileceğimiz nesneler ise form menüsü, status bar ve toolbar şeklinde genel kullanımlı menü nesneleridir. MDI formlarımızda yine formumuzun 3 boyutlu olup olamayacağı, alt formların açılır açılmaz görünüp görünmeyeceği ve başlık, formun kullanılıp kullanılmama durumu gibi form üzerindeki genel işlemler yapılabilir iken STI formda gördüğümüz Auto Redraw özelliği, Key Preview özelliği gibi nesne form ilişkilerini sağlayan özelliklerimiz bulunmamaktadır.
MDI formlar sadece ana pencere şeklinde kullanılabilir ve alt formların bu pencere içerisinde işlem görmelerini sağlayabilecek şekilde tasarlanır. MDI form kullanımında projemize add yöntemiyle MDI form ekleyebiliriz. Bir projede sadece bir tek MDI form eklenebilir. Bir ikincisi kullanılamaz. Ve diğer kullanılacak olan, yeni eklenecek olan formların mutlaka form içerisinde, MDI form içerisinde kullanılabilmesi için MDI child özelliğinin mutlaka true yapılması gerekir.